Öncü.
He.
Bin bin gel gel. Sağına bak lan.
Dur ben de geldim geldim geldim.
Atlayın.
Sür abi.
Oğlum altında ATV var lan. <laughs>
Vallahi ATV ezdin ha. Bu yanımdaki de önce.
Çekil lan.
Önce bana bir bak lan. Soluna bak.
AK dalak AK.
Burak bırak önümüzde, bırak önümüzde kafa atıyorum bak.
AK.
Bırak önümüzde kafa atıyorum bak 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 herife.
Gördüm abi de dur bakayım. Hop. Anasını öldüm ha.
Valla.
Vallahi öldüm abi.
Eh ya. <clears throat> Oy.
O nereden vurdu beni?
Neredesiniz?
Öldük.
Emre abi adam var önde.
Öldünüz mü? Öldüm. Ölüyorum. Öldüm. Yukarıda 3 kişi var. Birini düşürdüm. Ölüyorum.
Oğlum nereden
Dakika bir
Aldım abi.
atıyorsun ya?
ya.
Vallahi ya.
Neredesin sen?
Ya iç abi bu ne ya? Abi adam yanında doğdum öldüm direkt.
Benim yanımda doğdun abi.
Adamlar iki kişi. Önce sen ne yapıyorsun orada önce?
Adam var iki tane kanka araya girdi. Şeyin yanına gidiyor bak. Şeye doğru gidiyor.
Öldü o öldü. Onu öldürdüler.
Çatıda var, çatıda var.
Ha. Kaldır beni, kaldır beni.
Geliyorlar, geliyorlar, adamlar geliyor.
Kaldır beni, kaldır.
Allah kahretsin ya.
Tamam onu aldım. Bir yerde varmış da iki tane varmış oğlum orada ya.
Oğlum adam kaynıyor. Bu harita hep adam hacı.
Burak gel la burada kaldır.
Oğlum.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Doğdum öldüm la.
Dur ben şeyi alayım ya. Bonus'te şimdilik işimiz yok. Aa bir tane adam vuramadım ha.
Ya ha ha yukarıda ya. Ya var ya.
Önce sağda. Öldürdüm onu.
Adamlar yukarıda. Benim işaretlediğim yerde.
Ya az siktir ya.
Oo. Bomba tam düğümde patladı la.
Ya da 8 gibi 10, 10 gibi 8 transferine de hazırlıklı olsun Galatasaray. Yani bundan sonra muhtemelen ilk açıklanacak isim ben Icardi olarak tahmin ediyorum. Ama
Abi adam çatıda ya, çatıda ya piç kurusu.
Ha.
La Burak yanıma gel Burak.
Ben de öldüm oğlum ha ya. Ölüp duruyorum ya.
Adam köşede yatıyor ya. Çatının köşesine geçmiş.
Hı.
Orada yatıyor.
Ölmüyor da piç kurusu ya. 50 kere sıktım ha Turgay abi.
Hmm, ben de farkındayım.
Kaçtı. Kaçtı orada. Durur mu orada? Ya abi.
Nerede bunlar?
5 kere öldüm ya. 5 kere öldüm.
Mafini almak lazım.
Ya abi Turgay abi şu önünde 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 işaretledim.
Önümde de göstermedi ki.
Binanın içine girdi, el bombası attı.
Hadi be. İçeri gir içeri. Bir tane içine gir lan. Turgay bir tane içine gir.
Girdim birini seni öldüren öldürdüm.
Ananı sikeyim, tank geldi Kadir abi arkamızdan.
Tamam orada kaç.
Allah Allah.
Oğlum nereden vurdu lan? Arkadan yine vurdu ha beni lan kanka.
Ya abi ben nereden bu abi? Yukarıda.
Oğlum bu ne lan? Mahvettiler la bizi.
Aynen. Yok işte de kafa kafayız da adamlar yukarıda. Yukarıda. Şu kuledekileri alamıyorsunuz abi kule.
Abi adam arkada şurada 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 öncü. Merdiven çık hemen sağına dön.
Öldüm oğlum bak. Tank vurdu lan. Tank nereden geldi oğlum ya? Tank vurdu lan.
Abisi. Oğlum beni kim vuruyor oğlum? Ben anlamıyorum ki. Ben görmedim ki adamı. Adam beni vuruyor da nereden vuruyor? Abi kule üst taraf bizim ağzımıza sıçtı ya.
Adam biri arkamızda.
Anasını 7 kere öldük.
Kanka tank kötü ediyor. Tank geldi.
Siz yine adam vurmuşsunuz.
Ben de öldüm.
Ben onu da vuramadım ha.
Öl amına kodumun oğlu öl. Turgay abi 500 tane adam var içeride.
Ya öldüm öldüm. Ya şu RM68'e geçmek lazım ya. Böyle olmayacak.
Oğlum birini vuruyorum biri geliyor.
RM68.
Birini vuruyorum biri geliyor ya.
Abi aşağıdan değil sol üst taraftan gitmeniz lazım.
Hmm.
Ben bu haritayı sol üstten gidince daha iyi ya.
Oğlum ben adam adam görmüyorum. Nasıl ölüyorum ben anlamadım ki.
Ben de doğuyorum ölüyorum ya.
Öldüm gene. Abi herifler bizi yok ediyor şu anda. Hiçbir şey yapamıyoruz. Adamlar konuşlanmış bir yerlere oralarda duruyorlar. Biz de sürekli orayı zorluyoruz.
Aynen öyle, yerinizi değiştirin.
İşaretlediğim yerde 6 tane adam var.
Burak vurdun mu sen onu?
Vurdum tepedekini vurdum abi.
Öldü mü o?
Öldü öldü. Şu an tepede kimse yok.
Bak yine bana sıkıyor ya. Oğlum bunlar nereden görüyordu bizi sıkıyor ya?
Çatıdayım ben abi.
Gördüm lan. Sallamayı.
Öldü mü o şerefsiz?
Resmi olarak imzalandığı haberi geldi. Yani Zaha ve Icardi geldi.
Sevdiğim kız başkasına varmış.
Bir saat geçmemişken
Nerede o Burak?
Orospu çocuğu çatıya çıktı abi, yukarıya çıktı. Aşağıdalar, geliyor geliyor geliyor.
gerçekten çok acayip bir
Tepemizde mi?
Hadi be.
Adam arkamıza gelmiş ya.
Yok yok.
Adam arkamıza gelmiş ya.
Sağda abi.
Yemin ediyorum. Hepsi de mal mal bekliyor ya.
Of.
Ya bu kadar da acele
Yemin ediyorum mal mal bekliyorlar ya.
adam Zaha'yı getirdi ya. Kimsenin haberi yoktu. Zaha'yı getirdi.
Ağzıma dolandı o şarkıda, amına koyayım, Ali Cabbar'ını sikeceğim.
<laughs>
Bir şey daha var.
Allah Allah.
Getirmiş olmak da ekstra bir başarı.
Öncü. Ne yapıyorsun burada öncü?
Kimsenin haberi vardı.
Öncüye sapladım.
Bu da hani
Turgay abi geliyorlar.
Öncü nerede? Nerede lan onlar?
Geldi. Önünde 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 önünde. Öldü.
Kona teknolojiler derken abi 8'in 10'un peşine düşmeyi bırakın abi.
Kilimi çaldı ya.
Oğlum bunlar ne?
Aşağıdalar abi, aşağıdalar.
Bunlar ne? Bunlar nerede? Oğlum aşağılar da ben ne göremem.
Sağ aşağıdalar abi. Aha birisi yukarıda.
Çok şey var.
Öldü.
Ya bak, arkada kanka, arkada, arkadan geliyor bak. Arkadan vuruyor. Tamam öldü.
Kim aldı la benim kilimi?
Yani bu transfer, bir komple bir kenara
Oğlum adam altın bak ya.
Ha siktir, öldüm la abi.
Nerede?
O da orada işaretle taşın yanında, solunda bak. Taşın solunda.
Bana sıkıyor ya.
Ya adam şuraya yatmış ya.
Burak.
Biliyorum ya. Biliyorum ya.
Burak seni kaldıramayacağım çünkü bana sıkıyor. Dur bakayım vurmaya çalışacağım.
Tamam tamam, taşın solunda öldü.
tek rica ediyorum.
Oğlum millet nerede ya? Tamam bizimkiler orayı temizliyor.
Katılıp ya
13'e 8 ne kadar kötü oynuyoruz lan.
Sen yine 13'e 8 oynuyorsun. Ben 3'e 11 oynuyorum.
süper şut atamıyor. Yoksa
Bazen oluyor abi o ya.
değil, o tamamen yani versene abi o
Bak bir önceki el çok iyi oynadım.
Ölüyorum.
Bu el hiçbir şey yok.
Kim var la yanında benim?
Oğlum, burada bir adam var lan önümüzde.
Öncü ne güzel düşmüş la. Ben de 9-10 oynuyorum abi. Şu yıldız kim sol taraftan? Sol taraftan gidin ya. Aynen Turgay abi. Götündeyim.
Yap.
Sık işte sık ya. Sık da ölsün ya.
O ne la?
Bak ya.
Gel Burak gel. Burak adamlar önümüzde oğlum. Önümüzde lan. Öldü.
Aldım birini. Dur geliyorum abi.
Dikkat, önünde de adam vardı iki kişi. Dikkatli ol. Bak geldi geldi. Aynı öldürdüğün yerde. Helal.
Abi 3 kişi çıktı önüme.
Aynen, öldürdün mü bayağı adam?
<laughs> 2 kişi aldım orada. Kadir abi önünde önünde adam. Sen arkanda.
Arkamda nerede?
Aslında şu silah. Oğlum biz bayağı yer almışız lan. C2 kaybediyoruz.
Kadir abi yanına geldim la. Yerin çok güzel.
Bak şurada şurada.
Ya yapacak çok fazlalar var. Galatasaray taraftarı çok
Az siktir piç vurdu beni la.
Nerede?
Kadir abinin yanındayım abi, ben uzaktayım. Önünde çıktı, 2 kişi geliyor abi. Çık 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 çık. Ey yavrum be. Çok heyecanlı ya abi.
<laughs>
Önce.
He.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Kafan mı senin? İçki mi içtin? Ne yaptın yine?
20 tane daha geldi. Orhan Şüküroğlu.
Tank geliyor.
Abi her yerde bizim adamlar var la. Aha aha. Vurdu la beni.
Ne oluyor? Oha Burak Burak geldim Burak. Nereden vurdu seni o?
Aşağı düştüm abi la. Öldü öldü o da. Biz şu an iyi oynuyoruz değil mi?
Bilmiyorum ki. Aynen öndeyiz gibi.
Önce adam var.
Nerede?
Kim sıkıyor la?
3 yıldır beleş beleş izliyorsunuz sadece. Şimdi ya
Öne yürüyeyim.
Oo.
Öne atak.
Önce adam öldü öldü. O adam öldü.
Hay şansını sikeyim ya. Hay şansını sikeyim.
Ya adam yanıma nasıl geldi ya? Beni nereden gördü de geldi ya?
Şu kim? Biri ölüyor orada. Yakında bir adam var. Kadir abi. Ha. Önce adam var dışarıda. Gel gel. Adam var şu tepede bir yerde. Yola...
kesin oynayacak şey
Ulan sikeyim, tank var aşağıda bir sürü.
Oo. Nerede lan?
Ha siktir ya. Oğlum 3 tane tank var la.
Transferler var. Onlar birbirine alışsın. Bir tek olarak. Ne bileyim abi uğraşma. Onu Türkiye Futbol Federasyonu Ali Bey'in şeyi
Ay Ali Cabbar. Şu soldaki kim la?
Ya
Ha Turgay abi sen misin?
oğlum helikopter mahvediyor bizi ha.
Helikopter. 3 tane de tank var adamlarda. 3 tane de tank.
Abi kesti la beni adam.
Anam gitti. Adam.
Ama bunlar
Kesti mi?
Vallahi kesti abi.
Nereden kesti seni o?
kırmızı yapma.
Senin yanında doğdum az önce sol uç tarafta.
O ne ya? O ne ya?
Arkandan geldim.
Adamlar diğer tarafa yönleniyor.
Tabii orayı boş bıraktık abi.
E1'e gidiyorlar adamlar.
Evet.
At şunu artık, at ya, at ya. Tank geliyor Turgay önüne doğru.
Gördüm abi.
Yani bu kadar kötü oynanamazdı yani ya.
Oğlum tank çok kötü ya.
Önce geliyorum, bekle.
Dikkat et, tank var. Bir yere sürünerek gel.
Abi
Bunu söyleyeyim. Allah bir kere
Ananı sikeyim. <laughs> Tam önümdeymiş la tank.
hep söylüyorum ama bu gerçekten
Öldün mü direkt?
Direkt öldüm abi.
Öldüm ya.
Oğlum dedim ya tank var diye.
Ya adam eğilmiş, eğilerek oyun oynuyor ya. Ben anlamadım.
Yemez ama hadi. Kırmızı yap. Pembeye boyadım.
Oğlum tank mahvetti la burayı.
Yani toplasam bir şey yaptı.
Doğdum öldüm ha.
Hmm.
Zaten kırmızı yaptı.
Kırmızı yapmadı da toplasam bir şey yaptı.
Allah Allah.
Hiç de kırmızı.
Almış.
Musa seviyoruz abi. Bu çeşme
İyi yılandı ya.
Musa tamam şaka yaptık. Daha yürü.
Koymuş. Zaten koyduk oraya.
Balık mevsimi açıldı. Gitsek bir şöyle bir tane
Tabii tabii güzel bir kalkan yesek biz orada.
Kalkan yenmez yani. Musa'da kalkan yenmeyeceğini anladım. Sen bu çeşme balığa giderseniz kalkan yani paranız varsa kalkanla yiyin ne istiyorsanız yiyin ama paranız yoksa kalkandan uzak durun.
Kalkanın kralı yerinde.
Gökhan İnce bile
Ya da
kalkansa yani şu bize ne olur?
4,5 ya bu arada yani sadece o kalkan hikayesini çok güzel kapıda yaptığı bir doğum günü partisi vardı. Orada da dillendirdim. Hakkını helal et kardeşim diye espri yapalım. Halen daha devam ediyoruz. Sunucular çok kaliteli olmasına rağmen
Hadi be, şunu öldürsem ne olacak?
Daha kaliteli olabilir. Demek ki görmüş programı saldı.
Combat Ribbon.
Eyvallah.
Bayağı da adam vurmuşuz.
Bak.
Kaç kaç?
Bir şey olmuş ama
499.
Çatlak şey var ya, ondan söylüyor olabilir. Niye böyle bir çatlak duvarda yapıyorsun?
Aa bir dakika abi, şimdi Musa abiden sen yani. Bizi kalkana doyurdu dersen o da seni doyurur abi. Kusura bakma.
Bana evet.
Vallahi
Kırmızı yaptım diyor bak. Bana da kırmızı yaptım diyor.
Ben öldüm. Adam arkamdaymış ya.
Kırmızı yaptım.
<laughs> Ağlayacağım ya.
Demek ki yağlı yemişim ağzımda yani.
var helal. Gerek var yok.
Hadi de arkamı kolla.
Evet abi. Ben kapatmak istiyorum.
Şu A91 nasıl silah ki ya? Onu bayağı toplamıştım ama bakalım.
Hayır.
Orada tank var tank. <laughs>
Gördüm abi.
Öldüm ya. Öldüm öldüm.
Peki. Sevgili seyircilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bugün yayında Galatasaray taraftarı çok heyecanlı.
Nerede bu piçler?
Önce Zaha, ardından
Abi her yerde tank var. Kurban olayım ya.
Mermi lazım ya. Yeni şey içtim ya.
Göremiyorum.
Bu arada Deli Döner iki hafta dönme Fenerbahçe. Sevgili içerisinde mesela bana.
23 Temmuz günü Galatasaray Zaha'yı aynı anda
Ha, mermi bitti lan. Neyle vurdu beni? Kratos.
Evet,
Evet, hangi silahla oynasak?
Oh.
alan gelmeme ihtimali de var. Konuşulacak bir ihtimal de kalmadı. Bize göre zaten yoktu ama yine de böyle
Ali Koç'u birisi haber versin.
efendim
Bunu birisi Ali Koç'a haber versin.
Siktir ya. Önce yanındayım lan. Hemen yanındayım.
Galatasaray'ın içinden çok haber biliyor.
Kanka orası yerimiz çok güzel. Oradan 4-5 leş aldım. Amına koyayım, adam arkamızda ya.
Oğlum nerede? Arkadan gel. Arkadan. Oğlum arkaya niye kollamıyorsun la Burak?
Kanka çünkü fark ettiler yani. Sabahtan beri oradan sıkıyorum ya.
Abi
Kadir abi.
İçeriden
Adam oradan tepeden geliyor arkanızdan.
peki. Için hepinize teşekkür ediyorum.
Bunu gördüm de.
Yarın Allah'tan
Tank var.
yeni bir karşınızda olmak üzere Galatasaray İspanya'ya gidecek. Bu gelişmeleri yine gün boyunca takip edeceğiz. Saat size aktarmak için yine karşınızda olacağız.
Ali Cabbar.
Allah sağlık. Allah'a emanet olun. İyi geceler.
Oo, of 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 of.
Galatasaray'a hayırlı uğurlu.
Ali Cabbar.
Medical Hair Saç Ekim Kliniği'nin sunduğu spor gecesi dijital sona erdi.
Ali Cabbar. Ali Cabbar. Ali Cabbar.
Ali Cabbar. Orospu çocuğu.
Ali Cabbar.
Lan iyi gidiyorduk ya.
Ne oldu? Yeniliyor muyuz? Yok, öndeyiz de. Ya böyle bir şans yok.
Abi oyun iyi uzun sürdü ha. 42 dakikadır oyun oynuyoruz.
Evet ama işte.
Çünkü bir onlar öne geçiyor, biz geçiyoruz herhalde. Önce geliyorum.
Gel. Bulabilirsen gel beni.
Ay ya kardeşim bulabilirsen gel. Kardeşim makine gibi.
Oğlum sen neredesin lan?
Arka arka gel buraya yol gel.
Ne diyorsun lan? Önce anlaşılmıyor. Oğlum evet diyorum. Oğlum neredesiniz siz lan?
Tamam.
Bu nereye girmiş daha? Çıkamıyorum amına.
Düştüm oğlum buraya düştüm.
Oo tank geldi, tank geldi, tank geldi.
Abi tank var. Her yerde tank. Her yerde ya.
Burak seni kesiyor orada. Burak sana geliyor tank.
Geliyor oğlum, öldürdü kanka. Ne abi, nereye kaçayım ama? Aldık her yeri biz.
Bir şey kalmadı. Adamlar yine biz fark atmışız biraz da. Ya ama adam yukarıda ya.
Abi adama bir mermi attım ya. Bir ya.
Abi Allah kahretsin seni.
Bekle Burak, bekle Burak. Bekle geliyorum. Ana kalk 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 kaç hemen. Burak oradan kaç Burak.
Neredesin?
Burak oradan kaç, karşıdayım ben.
Of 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 of, nasıl sıkıyor la?
Tank.
<clears throat> Ya şu uzaktan bir yerlere gidemiyorum. Şu tankı halledeceğim de. Arkadaş uzaklara bir yerlere geçemiyorum ya.
Abi sıkıştık burada ha.
Neredesiniz şu an siz?
Ben sıkıştım abi. Patladı mı?
Ya
Aha bir tank daha geliyor ya. Sikeceğim şimdi.
arkadaş adamlar ne kadar tank, helikopter hepsini almışlar ya.
Oha, biri bana sniper'la sıkıyor.
Sniper'cı şurada ya.
Öldüm. Onu sniper'cı öldüm ya. Neyse ben sniper'cı şimdi biliyorum ne yapacağımı.
O tepedekini diyorsun değil mi abi?
Hmm. Bana işaret atın, bir sniper'cıya bir yapıştıracağım. Nerede o?
Gidiyorum abi. Ha gel. Gel.
Öldü. Öldü ama. Nereden sıkıyor bana dallama?
Ha, sniper'cının önüne düşeceğim şimdi.
Öldürdüm lan o da.
Hadi be.
O mermimle öldü piç.
Tankın biri gitti. Anasını. Abi iki tank daha var orada ya.
Abi tankları temizle, gözünü seveyim ya.
Ölüyorum. Abi nereden sıkıyor bu ya? Aha, oradan adam nerede?
Oğlum mermim bitti lan, mermim lan.
İşte şuradaymış ya. Oğlum siz nerede dolaşıyorsunuz lan?
Bizim helikopterciler de hiçbir şey yapamıyor ha.
Valla mermim bitti ha.
Bizim helikopterciler de bakıyorlar anasını satayım.
Tankların doğduğu yerdeyim şu an ben. Oyun bizim ya. Oyun bizim ya.
Aha ben ne yapayım, 12 tane adam vurmuşum ya.
Helal kanka. Vallahi iyi.